Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyveli rulo pasta yapacağız. Malzemelerimiz: Keki için dört adet yumurta, bir paket hamur kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir su bardağı un, iki fincan toz şeker. Kreması için dört yemek kaşığı un, bir paket şekerli vanilya, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket krema yarısını kullanacağım. üç su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker. iki adet muz, iki yemek kaşığı damla çikolata, yedi sekiz adet çilek, üzeri için bir kase pudra şekeri. Yapımına geçebiliriz. Yumurtalarımızın sarısını ve beyazını ayırarak kırıyoruz. Ayırmamızın sebebi kekimizin daha kabarık olmasını sağlamak. Yumurtanın beyazına bir fincan şekeri ekleyip mikser yardımıyla çırpıyoruz. Bembeyaz ve köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz. Yumurtaların sarısına bir fincan şeker ekleyip çırpıyoruz. Unumuzu eleyerek ekliyoruz. Kabartma tozunu ve karbonatı ekliyoruz. Karbonatın kokusunu alması için bir iki damla limon damlatıyoruz. Unu ekledikten sonra çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyoruz.
Akışkan kıvamı olması için yarım fincan su ekliyoruz. Çırptığımız yumurtanın beyazını ekliyoruz. Sönmemesi için spatula yardımıyla aynı yöne doğru karıştırıyoruz. Kıvam bu şekilde. Kekimizin daha kolay çıkması için yağlı kağıdın üzerine un serpiyoruz.
とても楽しかった。
Spatula yardımıyla yaydırıyoruz. yüz seksen derecelik fırında on beş dakika kadar pişiriyoruz. Kremasını yapıyoruz. dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilyayı katıyoruz. bir su bardağı şekeri, üç su bardağı sütü ekliyorum. Orta ateşte koyulana kadar karıştırıyoruz.
Koyulaştıktan sonra kapatıyoruz. İsteğe göre güzel aroma vermesi için limon kabuğu rendeliyoruz. Daha lezzetli olması için yarım bardak sütle kekimizi ıslatıyoruz. Kekimizi on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Yarım paket kremamızı döküyoruz. Yağlı kağıttan kekimizi yavaşça ayırıyoruz. Kremasını döküyoruz. Damla çikolataları isteğe göre koyabilirsiniz. Ben koymayı tercih ettim. Muzlarımızı bütün şeklinde koyuyoruz. Son olarak çileklerimizi ilave ediyoruz. Pastamızı rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Pastamızı bir saatlik dinlendirmeye bırakıyoruz.
Güzel bir görüntü ve lezzetli bir tat için üzerine bolca pudra şekeri serpiyoruz. Rulo pastamız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.